Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım.
Alayım ben onları.
Yok, ben taşıyacağım. Kararım kesin. <laughs> Emekli maaşımı diyorum ya. Sizin bankaya taşıyacağım. 60 bin liraya varan avantaj varmış. Kaçırmak olmaz değil mi?
Tabii, ben size yardımcı olayım.
Pelin Hanım, biz gidiyoruz.
Hayırdır, nereye?
Maaşı Halkbank'a taşıdık. Kredi promosyonu aldık.
Şimdi de tatile gidiyoruz.
Bakın bakın ne öğrendim. Maaşını Halkbank'a taşıyanlar para gönderirken ücret ödemiyormuş.
Selamlar Pelin Hanım.
Hülya Hanım, Sadık Bey nasılsınız?
Paraf değerlimiz sağ olsun. Keyfimiz yerinde.
Yılların Halkbanklısı olarak tüm emeklilere öneririz.
20 bine yakın ATM'den ücretsiz işlem kolaylığı nasıl peki? Çok değerlisiniz.
Teşekkürler.
Siz de maaşınızı Halkbank'a taşıyın, emeklilere özel ayrıcalıkların keyfini çıkarın.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.